Bekleyen Sedat Çabuktaş şuraya imza.
yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimleri yapıldı. Şimdi Türkiye'de neler olacağı konuşulurken kuşkusuz en çok merak edilen konuysa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimle ilgili herhangi bir açıklama yapıp yapmayacağıydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin on beş genel seçimine ilişkin yazılı açıklama yaptı. Erdoğan'ın açıklaması şu şekilde.
Bu genel
Pazar günü gerçekleşen iki bin on beş genel seçim sonuçlarının ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum.
yoğun
Seçimlere katılım oranının yüksekliği, aziz milletimizin iradesini sandığa yansıtma ve demokrasi konusundaki kararlılığının ifadesidir.
gerçekleştirdiği tabii Türkiye yaşanmışın önemli yaşıyor.
Milletimizin takdiri her şeyin üzerindedir. Sonuçların hiçbir partiye tek başına iktidar imkanı vermediği mevcut tablonun yarışa katılmış olan tüm partiler tarafından sağlıklı ve gerçekçi bir değerlendirmeye tabi tutulacağına inanıyorum.
Bu da takvimde gelen seçimlerle istikrar, güven inşa ediyor. Bu ve güvenin ülkemizdeki vesile olacağını
Seçim sonrasında başlayan bu yeni süreçte ülkemizdeki istikrar ve güven ortamının demokratik kazanımlarımızın korunması için tüm siyasi partilerin gerekli hassasiyeti göstermeleri, sorumlu bir davranış sergilemeleri büyük önem arz etmektedir.
ve inşa yüksek olduğu değişik yerlerden ülkemizden alınan haberler var.
Seçime teveccüh gösteren aziz milletimize, Yüksek Seçim Kurulu'na, il ve ilçe seçim kurullarına, sandık kurullarına, güvenlik güçlerimize teşekkür ediyor, sonuçların ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Bu da güçlü demokrasi için önemli bir işaret. Bu güçlü demokrasi bu akşam inşallah tahakkuk.